Bizleri bu güzel şehirde, bu muhteşem ortamda buluşturan Allah'a hamdolsun. Çok sevdiğimiz Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu çağın en zeki ve en çalışkan öğrencilerinin, en muhteşem öğretmenlerinin yanında, huzurunda olmaktan büyük bir heyecan duyuyorum, onur duyuyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle tanışmak benim için büyük, tarifi imkansız bir güzellik. Bunu açıkça ifade etmek istiyorum. Samimiyetle söylüyorum. Bizler büyük bir aileyiz. Bakın, hepinizin bir ailesi ve kardeşleri var. Bu bizim küçük ailemiz. Benim çocuklarım var, anne babam var, kardeşlerim var. Sizin de anne babanız, aileniz var. Bu bizim küçük ailemiz. Bir de bizim büyük ailemiz var. Bu aile hepimizden oluşuyor. Bizler bir ailenin fertleriyiz. Kardeşler topluluğuyuz. Sizin İstanbul'da, Ankara'da, Konya'da, Türkiye'de öz kardeşleriniz var sizin gibi. İşte Türkistan'da, Kazakistan'da, hatta uzak diyarlarda, Afrika'da, Avrupa'da kardeşleriniz var. Biz bir aileyiz. Büyük bir aileyiz. Ve ben bu büyük ailenin sizin gibi çok kıymetli, çok güzel öğrencileriyle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Bizi aile yapan, bizi aynı aile yapan değerler var. Bizim inancımız aynı. Aynı inanca sahibiz. Az önce arkadaşlarımız ne güzel ilahiler söylediler. Hepsine teker teker çok teşekkür ediyorum. Çok harika ilahiler söylediler. Çok güzel seslendirdiler. Sesleri de kendileri gibi çok güzel. Peygamber Efendimizle ilgili değil mi? Mesela biz hepimiz Peygamber Efendimiz'i çok seviyoruz. Siz burada ilahiler söylüyorsunuz. Türkiye'de sizin kardeşleriniz de aynı ilahileri söylüyor. Ben Avrupa'ya gidiyorum, Uzak Doğu'ya gidiyorum, Pakistan'a gidiyorum. Sizin, sizin gibi kardeşleriniz aynı ilahileri söylüyor. Demek ki bizim inancımız aynı, peygamberimiz aynı. Biz dünyanın en güzel insanı olan Peygamber Efendimiz'i seviyoruz. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyanın en güzel insanı, en muhteşem insanı. O tanınmadan Dostluk bilinemez, kardeşlik bilinemez, yardımlaşma bilinemez. Onu tanımadan biz iyiliği ve güzelliği tanıyamayız. Onun için Peygamber Efendimiz bizim ortak noktamız. Onun bize öğrettikleri, onun insanlığa öğrettikleri dünyayı güzelleştirecek olan en temel, en önemli değerler, ilkeler. O bize güzel ahlakı öğretmiştir mesela. Değil mi? Az önce yine kardeşlerinizin söylediği gibi güzel ahlak. İnsanın farkı budur kıymetli gençler. Bakın insan önemli bir varlık. Eşrefi mahlukat, yetenekleri var, kabiliyetleri var. İnsan varlık aleminin öznesi. Sizler biliyorsunuz yeryüzünde, evrende milyonlarca canlı var. Ama insan farklı. İnsan özel. İnsanı özel yapan nedir biliyor musunuz? Sadece yetenekleri ve kabiliyeti değil. Bütün canlıların ortak sistemleri var. Solunum sistemi, üreme sistemi, efendim e, beslenme, sinir sistemi, bütün canlılarda bu ortak. İnsanın farkı güzel ahlaka sahip olmasıdır. İnsanı özel kılan budur. Yani insan ahlakıyla insandır. Biz insanları ahlakına göre değerlendiriyoruz. Mesela insanın elinde olmayan şeyler var ve insan elinde olmayan şeylerle değer kazanmaz, değer kaybetmez. Ne demek bunlar? Mesela anne babasını seçmek insanın elinde mi? Değil. Her birimiz bir anne babadan dünyaya geliyoruz. Irkımızı, coğrafyamızı seçmek de bizim elimizde değil. Değil mi? Rengimizi, boyumuzu da biz tercih etmiyoruz. Sarışın mı olacağız, esmer mi olacağız, ela gözlü mü olacağız? Ya da boyumuz uzun mu olacak, kısa mı olacak? Elimizde mi? Değil. Bunların hiçbir önemi yoktur biliyor musunuz? Biz hiç kimseyi bunlar üzerinden değerlendiremeyiz. Mesela birisi esmer ya da sarışın diye özellik kazanmaz. Elinde değil çünkü. Birisi kısa boylu, diğeri uzun boylu diye de bir özellik kazanmaz. Kaybetmez de. İnsanın elinde değil çünkü. Hiç kimseyi bunlarla yargılayamayız. Hiç kimseyi biz rengiyle, boyuyla, efendim anne babasıyla asla değerlendiremeyiz. Yapacağımız en büyük haksızlık olur bu. Ama davranışlarını seçmek insanın elinde. Değil mi? İyi bir insan mı olacağız, kötü bir insan mı? İyilik mi yapacağız, kötülük mü yapacağız?
Bu insanın elinde olan bir şey. Ve insan davranışlarıyla değer kazanır. İnsan kalbiyle insandır. İyi düşünen, iyilik düşünen insan. Peygamber Efendimiz bize bunu öğretti. Ve sizin asıl güzelliğiniz budur, biliyor musunuz? Sizi bizim için kıymetli yapan, sizi her birinizi en kıymetli, en değerli varlık yapan bu sizin kalbinizdeki güzelliktir. Niyetinizdeki iyiliktir yani. Bunu asla kaybetmeyiz, kaybetmiyoruz. Peygamber Efendimiz bize diyor ki, insanların en hayırlısı insanlığa faydalı olandır. Bakın yeryüzünde canlılar var, biliyorsunuz biyolojiden. Her canlı kendini düşünür, kendi canının istediğini yapar. Her canlının bir bencil dünyası vardır esasında. Ama insanın farkı sadece kendini değil, başkalarını da düşünebilen varlık olmasıdır. İnsanın özelliği bu. Her canlı kendi acısını duyar. Yani siz bir kedinin ayağını incittiğinizde acı duyar. Ya da bir böceğin canını yaktığınızda acı duyar. İnsan sadece kendi acısını değil, başkalarının acısını duyabilen insandır. İnsan başkalarının üzüntüsünü, sevincini paylaşabilen insandır. Emin olun insanın en temel farkları bunlardır. Bunun için biz dünyanın öbür ucunda bir çocuk üzüldüğünde biz de üzülürüz, değil mi? Dünyanın öbür ucunda birinin canı yandığında bizim de canımız yanar. Farkımız bizim budur. Siz dünya kadar büyük bir kalbe sahipsiniz. Sizin kalbiniz, yüreğiniz dünya kadar büyük. Özelliğiniz bu. Ve biz herkesin iyiliğini istiyoruz. Bu ülkede, bu coğrafyada, Asya'da, Avrupa'da, Amerika'da, Afrika'da dünyamız güzel olsun istiyoruz. Bütün insanlar güzel bir dünya, güzel bir hayat yaşasın istiyoruz. Dünyada kötülükler olmasın istiyoruz. Bugün dünyada, kıymetli gençler, çocuklar, bugün dünyada üç buçuk saniyede bir bebek açlıktan hayatını kaybediyor. Yiyecek hiçbir şey bulamadığı için. Bugün dünyada bir milyar insan sağlıklı içme suyuna sahip değil. Bugün dünyanın pek çok köşesinde çocuklar, masum insanlar, siviller savaşların ortasında kalıyor. Korkunç silahların ortasında kalabiliyor.
Biz dünya böyle olmasın diyoruz. Dünya daha güzel olsun istiyoruz. Ve bizim böyle bir gayemiz var. Dünyanın bütün insanların iyi olması için çalışıyoruz. Bunu şunun için paylaşıyorum. Sizler bu coğrafyanın en zeki gençlerisiniz. Çok çalışkansınız. Çok zekisiniz. Büyük işler yapacaksınız. Büyük görevleriniz olacak sizin. Hayalleriniz var biliyorum. Hayaliniz olmalı zaten. Hepinizin hayalleri olmalı. Ama bu hayalimiz sadece kendimiz için değil, herkes için olmalı. Sizin farkınız bu. Büyük mühendisler, büyük hekimler, tabipler olmayı hayal edebilirsiniz. Büyük siyasetçiler, büyük iş insanları olmayı hayal edebilirsiniz. Büyük öğretmenler olmayı hayal edebilirsiniz. Bu sizin hakkınız. Büyük hayaller kurun. Hayalinizi küçük tutmayın. Kurduğunuz hayal ne kadar büyük olursa olsun emin olun onu başarabilecek kadar zeki ve güçlüsünüz. Hayaliniz ne kadar büyük olursa olsun onu başarabilecek kadar zekisiniz ve güçlüsünüz. Sadece isteğimiz şu, hayalimiz sadece kendimiz için olmamalı. Sadece kendimizi düşünen insanlar olamayız. Biz büyük öğretmenler, büyük hekimler olacağız ama aynı zamanda biz topluma ve insanlığa iyilik yapmak için olacağız. Sadece kendimiz için değil. Kariyer meslek sahibi olalım, kazancımız çok olsun, gelirimiz çok olsun, iyi bir hayat yaşayalım, istediğimizi alabilelim dünyada. Bunlar normal ve makul şeyler. Bunları düşüneceksiniz ama sadece bununla sınırlamayacağız. Biz aynı zamanda bu topluma hizmet edeceğiz. İyilik yapacağız. İnsanlara faydalı olacağız. Dünyamız daha güzel olsun diye gayret edeceğiz. Bizim başkalarından farkımız bu. Sadece kendini düşünen insanlar olamayız biz. Ve bizim gibi iyi düşünen insanlar çalıştığında dünyamız daha güzel olacak. Bakın, şimdi bizler bu coğrafyada, siz bu şehirde, bu ülkede dünyaya geldiniz. Bazı çocuklar da Ukrayna'da dünyaya geldi. Bu onların elinde olan bir şey değildi ki. Bazı çocuklar Afrika'da dünyaya geldi. Açlık ve yoksulluk içinde yaşıyorlar. Bazı çocuklar Suriye'de dünyaya geldi. Bazı çocuklar Pakistan'da dünyaya geldi.
Dünyamız da çok zengin. Hiç kimse kendi dünyaya geleceği coğrafyayı kendisi seçmiyor. Biz istiyoruz ki Ukrayna'nın çocukları da, Pakistan'ın çocukları da, Filistin'deki kardeşleriniz de sizin gibi bir hayat yaşayabilsin. Özgürce yaşayabilsin. Güvenlik içerisinde yaşayabilsin. Onlar da böyle büyük hayaller kurabilsin. Biz bunu istiyoruz. Peygamber Efendimiz bize bunu anlatmıştır. Bunu öğretmiştir. Bunu göstermiştir. En büyük örneğimiz odur zaten. Hayatı boyunca başka insanların da iyiliği için çalışmış, mücadele etmiştir Peygamber Efendimiz. Onun hayatını mutlaka okumak zorundayız. O her açıdan dünyanın en güzel insanıdır. Bakın, en güzel öğretmen Peygamberimiz. En güzel aile babası Peygamberimiz. En büyük ve en güzel ordu komutanı Peygamberimiz. En muhteşem siyasetçi devlet başkanı Peygamberimiz. En güzel genç Peygamberimiz. Hayatın her alanda en güzel örneğimiz bizim o. Ve dolayısıyla ben size defaatle Peygamberimizin hayatını okumanızı tavsiye ederim. Okumayan yok değil mi Peygamber Efendimizin hayatını? Herkes okuyor değil mi? Peygamberimizin hayatı ile ilgili bir kitap okumayan yoktur muhtemelen. Bizim en büyük örneğimiz o. Ve biz onun öğrettiği şekilde, onun gösterdiği şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Çalışacağız, çalışıyorsunuz zaten, büyük işler yapacağız ama aynı zamanda sadece kendimiz için değil, bütün insanlar için bunu yapacağız. Büyük hayaller kuracaksınız ama hayalimiz sadece kendimizle ilgili olmayacak. Büyük ve güzel bir ahlaka sahip olacaksınız. Gencin süsü güzel ahlakıdır. Bakın, kavramlar var biliyoruz. Şimdi güzel olmak. Herkes güzel olmak ister. Esasında herkes güzeldir. Yeryüzünde çirkin insan yoktur. Allah'ın yarattığı herkes muhteşemdir. Güzel bakamayan insan vardır. Biz güzel bakamadığımızda güzel göremeyiz. Efendim delikanlı olmak, yiğit olmak, karizmatik olmak, popüler olmak. <clears throat> Bütün bunların ölçüsü insanın ideali ve güzel ahlakıdır. İnsanı güzel yapan ahlakıdır yani. Gencin süsü güzel ahlakıdır. İnsanı güzel yapan güzel ahlakıdır. Bundan taviz veremeyiz biz.
Elinden ve dilinden emin olunan insan. Peygamber Efendimiz Müslümanı tanımlıyor. Elinden ve dilinden emin olunan insan. Yani kimseyi incitmeyen, kötülük yapmayan, zarar vermeyen insandır Müslüman. Kötülük yapmak kolay. Yani siz bir insanın çok kolay canını sıkabilirsiniz. Moralini bozabilirsiniz. Onu üzüntüye sokabilirsiniz. Kötülük yapabilirsiniz. Bu mümkün. Ama asıl önemli olan nedir? İyilik yapmak. Gönlünü almak. İnsana yakışan budur yani. Onun için biz bunu seçiyoruz. Böylesine güzel ideallerimiz ve güzel ahlakımızla biz hayata devam edeceğiz. Hayatın zorlukları olacak, mücadele edeceğiz. Kolaylıkları olacak, onları avantaja çevireceğiz, daha çok çalışacağız. Aynı zamanda siz neşeli insanlar olacaksınız. Neşenizi asla kaybetmeyin. Neşeli ve heyecanlı olacaksınız. Hayatı coşkuyla yaşayacaksınız. Neşeli ve heyecanlı olmak için çok sebebimiz var. Bakın güzel bir ülkedeyiz, güzel bir okuldayız. Çok güzel öğretmenlerimizle eğitime devam ediyoruz. Başarılar elde edeceksiniz. Çok neşeli ve heyecanlı olacaksınız. Neşenizi ve heyecanınızı asla kaybetmeyin. İnsanlara da neşe ve heyecan katacaksınız. Umut vereceksiniz. Böyle yaptığımızda dünyamız daha güzel olacak. Dünyamız daha güzel olacak. Siz bundan on sene sonra, on beş sene sonra Allah'ın izniyle dünyanın değişik bölgelerinde önemli görevler yapacaksınız. Ve sizin elinizle, bizim çalışmalarımızla dünyamız daha güzel olacak. Başka, bizim için hayat dünyadan ibaret değil. Biz Müslümanız, bir de ahirete inanıyoruz, değil mi? Ahiretimiz daha güzel olacak. Bizim için ölüm yokluk değil, yeni bir hayatın başlangıcı. Biz şuna inanıyoruz. İnsan dünyaya niçin gelmiştir? İnsan dünyaya alemlerin Rabbi olan Allah'a iman etmek, Müslüman olmak ve güzel işler yapmak için gelmiştir. Bakın iki sebep var. İnsan niçin yaratılmıştır? Allah'a iman etmek ve güzel işler yapmak, faydalı işler yapmak için. Peki nereye gidecek? Biz dünyadan cennete gideceğiz. Şimdi hayat ve ölüm diyoruz. Size küçük bir ayrıntıdan bahsedeyim. Hayat ve ölüm birbirinin zıttı değildir.
Bakın, ölümün zıttı doğumdur, hayat değil. Hayat biz doğmadan önce başlar. Biz öldükten sonra da devam eder. Dünya bizim için bir yolculuktur. Cennete doğru giden bir yolculuk. Dünyada kim güzel bir hayat yaşar, iyi işler yapar, iyi insan olursa onun yolu cennete gidecektir. Elbette biz bunun için çalışıyoruz. Allah insanı cennete gitmesi için yaratmış. Bunun için de ona peygamber göndermiş. Bunun için ondan iyi şeyler yapmasını istiyor. Biz bu kadar büyük düşünüyoruz. Ben sizlerin bunları bildiğinin ve düşündüğünün farkındayım. Sizinle böyle buluşmuşken sadece bunları paylaşayım dedim. Biz sizleri çok önemsiyoruz. Çok seviyoruz. Biz bir ailenin çocuklarıyız. Ve büyük bir ailenin. Bunu aklınızdan asla çıkarmayın. Yalnız değiliz. Fırsat buldukça bir araya geleceğiz, muhabbet etmeye, kucaklaşmaya devam edeceğiz. Ve biz sizleri çok önemsiyoruz. Biz inanıyoruz ki beraberce çalıştığımızda dünyada, ülkemizde çok daha güzel şeyler olacak. Allah yardımcınız olsun. Allah zekanızı, çalışmalarınızı, başarılarınızı daha da artırsın. Allah güzel hayallerinizi gerçekleştirmekte size yardımcı olsun. Güzel bir hayat yaşatsın size. Sizin elinizle bütün dünyayı güzelleştirsin. Hayatınız hep güzelliklerle dolu olsun. Birbirinizle dost olun, arkadaş olun. Dostluğunuzu güçlendirin. Unutmayın, yeni arkadaşlar, yeni dostlar edinin. Bununla hayatınız daha güzelleşecek. Ben tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yine aynı cümleyi söylüyorum. Bu çağın en zeki ve çalışkan çocuklarının ve en muhteşem öğretmenlerinin yanında olmaktan, onlarla tanışmaktan büyük bir onur ve heyecan duyduğumu ifade ediyorum. Allah nice güzelliklerle yeniden buluşmayı bize nasip eylesin. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.